E, bu fuarla gurur duyuyorum. Ben de bir e, TİAD Yönetim Kurulu üyesiyim. E, MAKTEK bizim markamız. E, uluslararası bir e, marka yapmaya e, çalışıyoruz ve gerçekten çok iyi bir yerde. E, şu an e, bu fuarda e, yüz on tane e, yabancı şirketler de var. Aşağı yukarı bin e, firma katıldı. Tabii bu fuarın aslında şöyle bir e, güzelliği var takım tezgahlarının. E, fabrikaları yapan makinalar veya her tür üretimde bu makinalar olmazsa e, bir şey üretemezsiniz. Dolayısıyla aslında biz tam e, sanayinin ortasında, kalbindeyiz e, şu an. E, biliyorsunuz artık dünya dijitalleşmeye başladı. Rekabet tüm dünyada arttı. Dolayısıyla bizlerin de e, bu fuarda e, dijital dönüşüme tüm firmalar olarak katkı sağlamak için bir takım ürünler yaptık. Neden dijital dönüşüm e, önemli? Çünkü pazarda oyunda kalabilmek için e, tek yol artık dijital dönüşümünü gerçekleştirmiş firmalar. Eğer dijital dönüşümümüzü de gerçekleştirirsek bu sefer yapay zekanın da kullanılması için e, yeterli alanı, e, ortamı sağlamış olacağız. E, yapay zeka nerelerde kullanılıyor? İşte bir e, makinenin tüm işlevlerini kontrol edebilirsiniz. Fabrikanın e, ikizini çıkartarak e, imalatını sanal olarak görebilirsiniz. Birçok ürettiğiniz parçanın prototipinin e, daha doğru bir e, tasarıma e, kavuşmasını sağlayabilirsiniz. Çok kritik yerlerde önemli rol oynuyor e, yapay zeka. Ama dediğim gibi e, dijital ortamımızı ne kadar genişletirsek yapay zekanın da faydası o kadar artıyor.